Türkiye Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki AK Parti Merkez Yürütme Kurulu toplantısı sona erdi. Yeni tip koronavirüs salgınına karşı alınan tedbirler kapsamında video konferans ile yapılan toplantı 5 saat sürdü. Toplantının ardından Başkan Erdoğan koronavirüs ile ilgili alınan yeni kararları açıkladı. Daha önce şehirler arası toplu taşımayı izne bağlamıştık. Kendi arabalarıyla şehirler arası yolculuk yapan vatandaşlarımızı da şehir girişlerinde kontrole tabi tutuyorduk. Yeni alınan tedbirler çerçevesinde 30 büyük şehir ve Zonguldak'a araç giriş çıkışı kapatıldı. Bu gece itibariyle ülkemizin 30 büyük şehri ile akciğer rahatsızlıklarının sık görüldüğü Zonguldak ilimizi belirli istisnalar haricinde araç giriş çıkışına kapatıyoruz. Gıda, ilaç, temizlik malzemesi gibi maddelerle genelge ile belirtilen sektörlerin lojistik araçları dışında giriş çıkış yapılamayacak. Yük ve izinli yolcu taşımacılığı yapanlar ile uluslararası yük taşımacılığı yapan araçların bu şehirlerden transit görüşmeleri devam edecek. İl pandemi kurulları bu tedbirleri genişletebilecektir. 30 büyükşehir ile Zonguldak'ta başlatacağımız yasağı 15 gün süreyle uygulayacağız. Gerekirse uzatacağız. Ülkemizin tamamıyla daha önce 65 yaş üstüne uyguladığımız sokağa çıkma uygulamasını 20 yaş altına getirmektir. Gece yarısından itibaren 1 Ocak 2000 ve üstü tarihli doğumlular da tıpkı 65 yaş üstü gibi sokağa çıkamayacaktır. Bununla gençlerimizi de çocuklarımızı da ciddi manada kontrol altına almak durumundayız. 65 yaş üstü sıkıntıda, 20 yaş altı sıkıntıda değil diye elimizde böyle bir garanti yok. Dışarıya çıkmak zorunda olan vatandaşlarımız için yeni uygulama başlatıyoruz. Pazar yerleri ve marketler gibi insanların toplu şekilde bulunduğu tüm alanlarda herkesin maske takması zorunlu olacaktır. Şehirlerimizde tamamında insan hareketliliğini azaltmak için gereken tedbirler yarından itibaren il pandemi kurulları tarafından alınıp uygulanabilecektir. Sokaklar dahil tüm kamuya ait mekanlarda kalabalık oluşturacak şekilde asla bir arada bulunulmayacak, sosyal mesafeye en az 3 adım olarak riayet edilecektir. Aksi yönde davranışlar sergilemekte ısrar edenlere gereken idari ve adli cezalar uygulanacaktır. Amacımız vatandaşımızı eziyet etmek değil, hem kendi sağlığına hem onlarla temas edenlerin sağlığını güvence altına almaktır. Ülkemizde hayatı ne zaman normale döndüreceğimiz 83 milyon olarak bizim elimizdedir. Aksi halde bugün üzüntüyle takip ettiğimiz kimi ülkelerin durumuna düşmemiz kaçınılmazdır. Milletime güveniyorum. Bu içi boş bir söz değildir. Attığımız her adımda bunun tezahürlerine şahit olabiliyoruz, dedi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.